İyi akşamlar. Çelebi günlük grafik. Yani bunu bir arkadaş istemiş. Aslında bu 100 dışı senettir arkadaşlar. Bakın ben 100 dışı senetlere üyelere özel sadece yayınlıyorum. Sebepleri var bunun, yani değinmeme gerek yok. Bilen, yani çok anlattım daha önceden. Şimdi yani burada da Çelebi tabii çok yüksek, betası yüksek hareketler yaptı. İnanılmaz bir kazanç getirdi yatırımcısına. 60-70 liralardan fırladı 360'a kadar, 5 katı nereden baksanız 5 katı. Hadi 60 almayalım da 70 liradan alalım. 5 katı bir kazanç elde edildi. Tabii haliyle de bir yerden sonra o kar realize oluyor. Şimdi Çelebi 200 günü kırdı. Bütün kısa ortalamaların altında bu görünüm negatif. 169 desteğine kadar 100 bir şey bulmuş, gelmiş ve orada bir destek bulmuş 169 civarında. Hemen en yakın dibi almak lazım bu tür durumlarda. Eğer yeni giriyorsanız özellikle senede. Şimdi kırılırsa bu 169, 168, 167, yani fark etmez, 160 alın bana soruyorsanız, yani tam sayıya yuvarlayın. Orada bakın 169 da mesela fena bir alana gelmiyor. Şuradaki tüm alanın dip tarafına denk geliyor nereden baksanız. Dolayısıyla bu alan ki biz gene doğru yerine koyalım. Hani marjın çok genişletmeyelim. Bu 167 civarındaki bu alan aşağı doğru kırılıyorsa mavinin altındasın şimdi. Bu mavi olan, ben trend çizmeme gerek var mı? Yok, yani hiçbir şekilde gerek yok. Mavi olan o 20 gün üstü o trendimi zaten benim çiziyor hareketli olarak düşüş trendimi. Yeni bir dip yapıyorsa o düşüş trendi devam ediyordur. Bu kadar basit yani. Aşağı yönlü bir miktar daha fiyat hareketi bekleriz. Nereye bekleriz? Yani o 160 tam bir tam sayı olduğu için arada alınabilir. Ama sol taraftan en dibi alayım derseniz 146'ya kadar da bir alan açılmış olur orada. Ha, bu şu demek değil. Arada bir destek bulmaz demek değil. O destek de bulabilir arada. Tekrar tekrar onu da ifade edeyim. Yukarı doğru hareket tabii 185 önce 186'nın kırılması lazım. Yani 186 kırılırsa burada piyasa yani o trendin kırıldığını görür diye tahmin ediyorum. O zaman bakarız. Hacimli alışlar geliyor mu? Tekrar bir fırsat görülüyor mu yani? Bakın biraz önce Polho anlattım mesela. Orada bu hacimin neden önemli olduğunu da anlattım. Aslında bir mesaj verir. Yani Polho 50 günü kırmış. 50 günü kırmasıyla beraber <clears throat> hacimlerde artış olmuş bugün. Ne olmuş? Yani piyasa görmüş demek ki o 50 gün kırılımını ki bir alım gerçekleşmiş. Burada da yani 186 kırılıp da bir alıcı kitlesi yöneliyorsa senede özellikle 130 bin, 140 bin lotun, 150 bin lotun üstünde alımlar gelmeye başlıyorsa değil mi? Ona dikkat etmek lazım. Orada o zaman bir sonraki fiyat hareketini basamağını 210 lira civarı olarak ya da 220 civarı olarak alabilirsiniz. 220 de burada 50 gün ortalaması. Aşağıdan yaklaşıyorsanız her zaman bir dirençtir. Dolayısıyla oraya bakarız kırılımla beraber. Yani var mı bir hacim? Yok şu anda. Yani gördüğünüz gibi ölü hacimler. Çok az hacimlerle aylık ortalamanın çok da altında hatta kırmızı mumları yapmaya da devam ediyor.
Yani bugün mesela biraz bir 87.500 kadar olmuş ama bir etki yok. Sadece satışlar karşılanabilmiş. RSI 36 zayıf bir bölgede. MACD pozitif, yani şu dipten beri 167 civarındaki, 168 civarındaki o dip bulunduğundan beri pozitif bir şey var. Yani al kesmiş daha doğrusu ve bu al kesişimini de devam ettiriyor. Şey ortalamasının üstünde tabii RSI ortalamasının üstünde olması güzel. 36 RSI puan olarak kötü ama ortalamasının üstünde olması bir ihtimal, hani biraz alım gelirse yani ben pozitifim diyor. En azından bir alım bekliyorum diyor RSI bize. Biraz bir şey olursa tabii daha ciddi yerlere gelir. Yani burada 55 üstü, 60 üstü hatta RSI çok daha iyi olur görmek. Yani kırılmaları inandırıcı olur. Dirençlere yaklaşım ve kırılım ihtimali o zaman. Söylenecek başka bir şey yok. Özel bir mum formasyonu yok. Herkese iyi akşamlar.